Kavrama eşitsizliği. Bundan beş yıl kadar önce eşim ilk Amazon alışverişine başlamıştı. Pratikliğinden, zaman tasarrufundan, çeşit bolluğundan, eve teslim edilmesinden, halk diliyle ayağımıza gelmesinden, hatta fiyat avantajından bahisle göklere çıkardı Jeff Bezos'un şirketini, adını bilmeden. Aynı tarihlerde Netflix'e abone olduk. Yıllardır izlemek için sabırsızlandığımız onlarca film, yüzlerce dizi, politik belgeseller televizyon ekranımıza yağıyordu. Uykularımızı feda etmecesine. İlk iPhone üç eşimin çantasına girdiğinde yıl iki bin sekiz idi. Nokia'ya göre daha geniş ekranı, kullanım kolaylığı, saatlerce konuşurken avucunun yorulmaması, zarafeti hep, hep Apple ürünlerine yöneltti onu. iPhone'ları, iPad'ler, tablet, iPod'lar, kulaklık takip etti. Facebook'un onun yaşamında edindiği yeri izlerken konuşmalarıma aldırış etmemesinden anlamalıydım. Sonradan hayatımıza giren WhatsApp'ın ailemize etkisi, uluslararası telefon faturalarını düşürmesi kadar oğlumuz ve kızımız ile yaptığı görüntülü sohbetlerin saatler sürmesinden ve bu esnada evde olup olmadığımın farkında bile olmamasından belliydi. Google'a laf yok. Onu ben de uzun süredir kullanıyor ve inanılmaz bilgi haznesini hayretle takdir ediyordum. Eşimin FANG, yani Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google şirketlerinin, yani bu şirketlerin rumuzları, ilk harflerinin bir, ilk harflerinden bir araya gelen bir rumuz FANG şirketlerinin ürün ve hizmetlerini benden çok önce keşfetmesi aramızdaki kavrama eşitsizliğini pekiştirdi. O yeniliklere hızla uyum sağlarken ben ya bunların başarısı acaba geçici mi diye duraksıyor ve hisselerinin aşırı pahalı olmasından çekinerek bu firmalara yatırım yapmayı hep erteliyordum. Çok değil, beş yıl önce yüz bin U S dolar param olmuş olsaydı boşta ve bunları eşit oranda FANG hisselerine yatırmış olsaydım bugün sermayem ne mi olurdu? dört yüz kırk bin dolar. beş yılda. İnanılması güç. Gelelim İsrail teknoloji şirketlerine. Bu yıl itibariyle bir milyar dolar yani unicorn değerine ulaşanlar yetmiş bir adedi bulmuş. Ülkeye high-tech yatırımları için giren sermaye iki bin yirmi birin ilk yarısında bile on bir virgül dokuz milyar dolar ile iki bin yirminin tamamının on virgül üç milyar dolarını geçmiş.
Burasını da kaçırdım. Çoğunun adlarını dahi bilmediğim firmaların hisselerini almak için sıkı araştırma yapmak, iyi analiz etmek gerek. Tabii ki İsrail high-tech'leri son beş on yılda daha da serpildiler. Artık startup ülke yerine scale-up, ölçeklenebilir, büyüyebilir ülke diyorlar. Kendini ucuza satma, finansman bul, bekle, yarın on misli değere yükseleceksin. FANG hisseleri bakımından kavrama eşitsizliği İsrail teknoloji şirketlerinin takibinde de beni aştı. Bir türlü bu yükselen dalgadan yararlanmayı beceremedim. Fakat çok daha büyük bir kavrama eşitsizliği teknoloji hisselerine yatırım yapan genç kesim ile fazla risk almayan, almak istemeyen ve parasını uluslararası tahvillerde veya çok tanınan şirketlere değerlendiren elli yaş üstü tasarrufçular arasında oluştu. Muhafazakar yatırımcıların veya nakit zenginlerinin çoğu borsaları riskli adetmeye devam ederek treni kaçırdılar. Fakat zihnen kaybetmeye hazır Amerikalı gençler, Tesla gibi ondan sonra gelen yedi otomotiv üreticisinin tamamının değerinden daha fazlasına tek başına sahip olan elektrikli araç şirketine yatırım yapar ve kazanmaya devam ederken, İsrailler de geleceği hiç belli olmayan yeni bir buluşa salt orduda aynı kariyeri paylaşma güveninden veya fikre inandıkları için atılmaya hazırlar. Muhafazakarlar ile aralarındaki fark risk alma yeteneği veya teknolojinin hangi yönde gelişeceğini kavrama. İşin garibi, teknolojik ürünleri benimsemekte bu kadar maharetli olan eşim parasını hiçbir şirkete yatırmaz, yani hiçbir şirketin hissesini satın almaz, nakitte tutar. O alanda kavrama eşitsizliği nihayet benim lehimde.